Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı'nda seyahat acentaları temsilcisi seçilecek. Hafta sonu yapılacak seçimde turizmci Nezih HACIALİOĞLU adaylardan biri.
Hafta sonu TÜRSAB Genel Kurulu'yla eş zamanlı Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı'nın seyahat acenteleri temsilcisi de belirlenecek. Aday isimlerden biri de turizmci Nezih HACIALİOĞLU. HACIALİOĞLU, Nisan ayından bu yana bir seçim kampanyası yürütüyor. Nezih HACIALİOĞLU bu seçime adaylığını 3 projeyle koydu.
Acentaların beklentilerini, TGA'dan beklentilerinin analizlerini yaptım. Biz şöyle bir şey yaptık. Yani 3 ana proje üzerinden yürüyoruz. Bu 3 ana projelerden bir tanesi Türkiye'nin Turizm Envanteri Projesi. Türkiye'deki turizm bileşenlerinin bir havuzda toplanıp TÜRSAB üyelerine aktarılması. Ama bir takvim dahilinde aktarılması. Örneğin mesela Burdur'da bir lavanta turu var ama lavantaların açmadığı bir döneme denk geliyor. Ya da bundan haberdar değiller. Ya da bir elmalı güreşleri var Antalya'da. Bu biliyorsunuz Kırkpınar'dan daha eski bir güreş. Bunun varlığını üyelere duyurmak, üyeler vasıtasıyla da tabii ki iç pazardaki acentalarımızın misafirlerine duyurması. Yani bir ekonomi yaratmaya çalışıyoruz aslına bakarsanız, bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz.
HACIALİOĞLU'nun bir diğer projesi ise uluslararası fuarlara yönelik.
Londra fuarında varız, Dubai fuarında varız, ITB Berlin fuarında varız. Ama mesela Avustralya kıtasında yokuz. Ama Afrika kıtasında hiç yokuz. Ama Amerika kıtasında hiç yokuz. Türk Hava Yolları bu saymış olduğum kıtalardaki çoğu ülkeye, hatta çoğu ülkede farklı şehirlerine operasyon düzenliyor. Biz neden buralarda yokuz? Kötü mü olur bakanlığımızın desteğiyle orada bir Türkiye standı olsa, Antalya'dan, Kapadokya'dan, Trabzon'dan, Bursa'dan otelciler, acentalar o standlarda yer alsa, orada ikili görüşmeler yapsa.
HACIALİOĞLU'nun hedefleri arasında nadir dillerin turizm okullarında öğretilmesi de var. Seçimlerde 4 aday yarışacak.